Açılış oturumlarında da değerli konuşmacıların bahsettiği gibi şu an inanılmaz bir dönüşümün içerisindeyiz. Ve burada yapay zekanın bize kazandırdığı çok büyük avantajlar var. Gerek kişisel bilgisayar kullanımımızdaki değişiklikler, işte Microsoft'un Copilot çözümleri ki gün içerisinde Microsoft'un da konuşmacılar arasında olduğunu görüyorum. Orada daha detaylı duyacaksınız. Fakat gerek veri merkezleri gerekse Edge dediğimiz aslında bu nesnelerin internetinde dahi yapay zekanın inanılmaz etkilerini görüyor olacağız. Ve bu sektör inanılmaz büyüyen bir sektör. Dolayısıyla inanılmaz büyük fırsatlar barındırıyor. Gelin isterseniz biraz rakamlardan bahsedelim. Generative AI, 18 ay önce neredeyse duyurduğumuz yapılar şu an önümüz 2026 yılında 300 milyar dolarlık bir pazara rekabet ediyor. Dolayısıyla konuştuğumuz CEO'ların %58'i şu an yapay zekaya bir fiil yatırım yaptıklarını söylüyorlar. Eminim 2024 sonuna geldiğimizde bu rakam %100 olacaktır. %50'si bu deployment'ların yapay zeka tarafında Edge dediğimiz bu aslında en uç noktalarda oluyor. Yine önemli bir istatistik ki bunun az sonra açacağım. Satılan bilgisayarların, kişisel bilgisayarların %80'i 2028 yılında yapay zeka kişisel bilgisayarlar olacak. AI PC dediğimiz yeni kategori. Bütün bu rakamları üst üste koyduğumuzda önümüzde çok büyük fırsat var ve gerçekten bugün bu konferansta olmanız da aslında buraya sizin de ne kadar büyük yatırım yapıp iyi dönüşüm alabileceğinizi gerek akademik dünyada gerek bireysel olarak gerekse kurumlar olarak büyük fırsatlar barındırdığını öngörmemiz mümkün. Ve özellikle hani burada vurgulamak istediğim şey, her şirket bir yapay zeka şirketi olacak. Yine altını çiziyorum. Her şirket bir yapay zeka şirketi olacak. Yaklaşık 2030 yılında 1 trilyon dolarlık bir pazar büyüklüğünden bahsediyoruz. Özellikle Intel'in bulunduğu bu semiconductor bölümünde. Dolayısıyla büyük fırsatlar bizi bekliyor. Ama gelin isterseniz Intel olarak biz yapay zekayı her yere nasıl getirdiğimizi 3 bölümde inceleyelim. İlk bölüm tamamıyla aslında az önce kısaca girişini yaptığım kişisel bilgisayarlar. Yapay zeka özellikle bireysel kullanımımızı derinden etkiliyor. Şimdi bu tarafta diyebilirsiniz ki neler olabilir? Aslında şu an geçtiğimiz aylarda iyice popülerleşen birçok bulut temelli uygulamaların Artık kişisel bilgisayarlarda çalışacağını öngörmemiz çok olası. Eğer bir resim üretmek istiyorsanız, işte image generation dediğimiz veya photo generation işte veya video generation gibi böyle bir üretim araçlarını kendi bilgisayarınız üzerinde yapabilirsiniz. Bizim Stability AI ile olan ortaklığımız, duymuşsunuzdur, Stable Diffusion ürünü tamamen Intel teknolojisi üzerinde çalışan bir ürün aslında. Aynı şekilde gerek müzik üretmek, kendi yani yapay zeka kullanarak bu tip çalışmaları yapmak artık inanılmaz kolay. Özellikle bir takım video konferans uygulamalarında veya üretkenliği arttırmaya yönelik birçok uygulamanın yapay zeka kullanarak kişisel bilgisayarlar üzerinde oluşmasını görüyoruz ve bunun daha da büyüyeceğini bekliyoruz. Yine rakamsal olarak konuşursak şu ana kadar tam 4 milyon adet yapay zeka bilgisayarını satmış durumda Intel. Dolayısıyla bu altyapıyı biz aslında birçok iş ortağımıza, Lenovo, Dell, Monster, Microsoft gibi firmalara sunuyoruz. Intel Core Ultra dediğimiz işlemciyi barındırıyor ve bu yıl sonuna kadar 40 milyon adet, yine altını çiziyorum, 40 milyon adet yapay zeka bilgisayarı satılmasını bekliyoruz. Önümüzdeki yıla baktığımızda 2025 yılında da 100 milyon adede ulaşmasını bekliyoruz. Dolayısıyla çok büyük bir değişim hep beraber bizleri bekliyor. Bu işin kişisel bilgisayar kullanım tarafında. Gelin isterseniz bir de Edge ve kurumsal tarafa bakalım. Bu taraftaki en önemli şey aslında sizin açık kaynak kodlu geliştirmeler yapabilmeniz. İşte tam burada Intel'in yatırımları çok çok önemli. Çünkü biz yapay zekanın ancak ve ancak yapay zeka platformlarının açık hale gelmesiyle gelişebileceğine inanıyoruz. Ki yazılım geliştirmede zaten biliyorsunuz açık kaynaklı geliştirme en önemli adımlardan birisi. Bu konuyu ne kadar aslında geliştirebilirsek, ne kadar geniş ölçekli kurumlara yayabilirsek bizler için çok büyük avantaj. İşte bu durumda işte Red Hat'le, Redis'le, SAP'le, VMware'le, Yellowbrick'le yakın çalışıyoruz. Hugging Face'teki Large Language modellerine bakacak olursanız Intel'in yine imzasını göreceksiniz. Dolayısıyla açık kaynak ve açık platformlar bizim için çok önemli. Ama bunun ötesinde gelin şimdi heyecanla iki duyuru yapacağım demiştim. Onlara yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Birincisi ve hani önemlisi aslında veri merkezlerinde en çok kullanılan yapılar yapay zeka için önemli hale gelecek, değil mi? Yani şu an işte sizin kullandığınız e-posta adresleri veya Teams gibi uygulamalar hepsi sonuçta bir sunucu ortamından geliyor ve bu platformların biz yapay zekayla daha da dönüşeceğini görüyoruz. Intel Xeon bizim veri tabanı, veri merkezlerindeki işlemcimizin adı ve şu an 6. jenerasyonunu geçtiğimiz hafta duyurduk ve bizler için önemli bir adım çünkü 70 milyar parametreye kadar large language modelleri, LLM'leri çalıştırmaya sağlıyor. Ve buradaki en önemli şey güvenlik. Confidentiality ve bu işin yani gizliliği bizler için önemli. Dünyadaki bu önemli bir istatistik. Bütün GPT-4'ü ele alalım. GPT-4'ün geliştirilme yaklaşık 1.7 trilyonluk bir parametreden bahsediyoruz. Dünyada var olan verinin %1'ini kullanıyor. Hala verilerin %99'u şirketlerin, kurumların ve bireylerin elinde. Çünkü buradaki en önemli şey nedir? Gizlilik. Örnek işte eğer bir İş Bankası, Akbank olduğunuzu düşünün. Sizin için en önemli şey aslında tuttuğunuz veriler ve bunu gidip bir bulut üzerindeki yapıya açmayacaksınız. Dolayısıyla o gizlilik, yapay zekayı kendi ortamınızda çalıştırabiliyor olmak için çok çok önemli. İşte bu noktada Intel'in Trust Domain Extensions adını verdiğimiz yani Intel TDX tam da bunu sağlıyor. Hem Xeon üzerinde hem de, evet şimdi birinci announcement'ı yapalım. Birinci önemli duyurum Intel Gaudi 3 AI Accelerator'ı. Bu önemli bir an bizler için çünkü ilk defa Türkiye'de Intel Gaudi 3'ten bahsediyoruz. Geçtiğimiz hafta Phoenix, Arizona'da Intel Gaudi 3'ün lansmanını yaptık. Dolayısıyla bugün sizlerle bunu yaklaşık 6 gün sonrasında paylaşıyor olmak inanılmaz heyecan verici. Intel Gaudi 3, Intel'in geliştirmiş olduğu bir AI hızlandırıcısı. Bu ne demek aslında? Sadece AI için üretilmiş bir donanımdan bahsediyoruz. Ve hani bunun önemi nedir aslında? Birincisi Nvidia'nın H100 modelinden yüzde hızlı daha hızlı çalışan, özellikle bu eğitim tarafında ve inferencing dediğimiz o veriyi çıkarma noktasında da %50 daha hızlı olan ve %40 enerji tasarrufu sağlayan yeni bir donanım mimarisinden bahsediyoruz. Gerçekten çok büyük devrimsel nitelikte bir adım sektör için ve az sonra paylaşacağım ikinci büyük haber <laughs> önemli olacak. Çünkü bu ürünü Türkiye'de kullanabilmek için yine çok önemli adımlar attık. Ama onu geçmeden önce çok hızlıca bunu hangi iş ortaklarımızla, hangi müşterilerimizle sağlıyoruz ondan bahsedeyim. Supermicro, Dell, Lenovo, HP Enterprise ile beraber yakın çalışıyoruz. Gaudi 3 çipini piyasaya sunmak için ve şu an Infosys, IBM, Roboflow, Bosch gibi firmalar bunu bilfiil kullanıyor. Ve Önemli duyuruya geçmeden önce şunu da altını çizeyim. Aslında bu bir döngü, yani yapay zekanın bir döngüsü olarak algılayabilirsiniz. Çünkü Intel yapay zekayı her yere getirirken nereden başlıyorsunuz normalde? Tabii ki veri hazırlığından, veri hazırlığından sonra model oluşturma, model oluşturmadan sonra bunu fine tune dediğimiz doğru hale getirme, training sürekli devam ediyor. Bir eğitim süreci var. Yeni verileri sisteme verdiğin sürece de aslında bu döngü sürekli olarak kendini tekrar ediyor. Dolayısıyla yapay zekanın işlemci ihtiyacı bitmiyor. <laughs> Tam tersine her geçen gün artıyor. Günümüz dünyasında yeni para birimi aslında işlemci gücü diyebiliriz. Dolayısıyla bu da ilginç, hani küresel anlamda yapay zekanın ihtiyacı olan enerji ve işlemci gücü gitgide artacak. İşte tam bu noktada hemen duyurumuzu yapalım. Çok önemli bir işbirliğine imza attık. Bahçeşehir Üniversitesi ve Intel bir araya geldi ve ilk defa Türkiye'de bir ilk Yapay Zeka ve Big Data Laboratuvarı Araştırma Merkezi ile birlikte bütün bu bahsettiğim teknolojileri Intel Liftoff adlı program aracılığıyla ücretsiz bir şekilde Bahçeşehir Üniversitesi'ne yapay zeka ve Big Data Laboratuvarı'na sağlıyor olacağız. Bizim için çok önemli bir haber. Az önce bahsettiğim önemli adımlardan birisi. Türkiye'de yapay zeka üzerine böyle bir oluşuma öncülük ettiği için öncelikle Bahçeşehir Üniversitesi'ni tebrik ediyorum. Intel'le birlikte yola çıkmış olması aslında Bahçeşehir Üniversitesi'nin yapay zekada çok daha hızlı adımlar atabileceğinin bir göstergesi. Özellikle az önce bahsettiğim Gaudi, Xeon gibi önemli donanımları biz Bahçeşehir Üniversitesi Yapay Zeka ve Big Data Araştırma Merkezi'ne Liftoff programı aracılığıyla ücretsiz bir şekilde sağlayacağız. Dolayısıyla bu yeni teknolojiyi ilk önce deneme ve bunları kullanarak yeni yapay zeka uygulamalarını hayata geçirme fırsatı Bahçeşehir Üniversitesi ile beraber çalışan öğrenciler, akademisyenler ve iş dünyasının elinde olacak. Dolayısıyla bu güzel gelişmeyi burada duyurmuş olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Son olarak dinleyiciler olarak şunu düşünüyor olabilirsiniz. Süper, Bahçeşehir Üniversitesi ile Intel'in işbirliği önemli bir adım. Peki ben neler yapabilirim? Ben nasıl bu bahsettiğiniz çözümleri kullanabilirim? İşte burada cloud.intel.com adresine giderseniz bizim aslında tamamen bulut üzerinde çalışan bütün bu çözümleri sunduğumuz kütüphanelere erişebilirsiniz. İster Intel Gaudi alıp kurma şansınız var. Çünkü bunlar birer sistem. Hani öyle gidip tek başına alabileceğiniz şeyler değil. Tamamıyla aslında büyük veri merkezlerinde duran ve kullandığınız kadar platformu yönetebildiğiniz bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla herkese önerim cloud.intel.com adresine giderek bu bahsettiğim içerikleri detaylı görme şansınız olabilir. Diyerek benim konuşmam burada bitiyor. Fakat sözü Bahçeşehir Üniversitesi'nden Gökşin Bakır'a devretmek istiyorum. Hepinize çok teşekkürler.
Nuri Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Kendisi maalesef gelemedi. Seri bir şekilde konferanslara gidiyor. Bir uçak seyahati senkronizasyonu yüzünden gelemedi. Ama bugünkü konuşmada ben de bir iki şey söylemek istiyorum. Benim adım Gökşin. Bahçeşehir Üniversitesi'nde yapay zeka bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Bugünkü oturum bana büyük bir gurur veriyor. Birkaç şeyden dolayı. Birincisi, az önce duyduğunuz anons, yani Gaudi'nin dünya çapındaki anonsu önce geçen hafta Amerika'da yapıldı. Arkasından birkaç gün sonra burada İstanbul'da Bahçeşehir Üniversitesi'nde yapılıyor. 2 gün sonra da nerede yapılacak biliyor musunuz? MIT'de. Yani bir aşamada MIT'yi bir noktada geçmiş olabiliriz şu anda anons konusunda. İkincisi Nuri Bey çok önemli. Kendisi Intel Vice President'larından bir tanesi. Nuri de burada gördüğümüz diğer öğrenciler gibi C#, ASP.NET ile yazılıma başladı. Ve adım adım ilerleyerek şu anda Intel'de dünyanın en önemli görevlerinden birini yapıyor. Ve bir işbirliğine imza attık beraber. Bu işbirliği de Bahçeşehir Üniversitesi'nde bizim şu anda yapay zeka, büyük veri, uygulama ve araştırma merkezinde kullanabileceğimiz bir Gaudi Intel bulut bölümü çıkartıyor. Konferansımız çok büyük. Binlerce kişi var şu anda burada. Enver Bey'in söylediği gibi Orta Doğu Afrika'nın en büyük konferansı demişti. Bence tabii bilmiyorum, rakamlara bakacağız en sonra ama dünyada ben bu kadar büyük bir üniversite akademik yapay zeka konferansı bilmiyorum. Çıktıktan sonra bakarız. Belki haberlerde de tekrar bunu bir söyleriz. Ayrıca şu anda yapmamız bizden beklenen şey hem bir üniversite olarak hem de bilime katkı olarak yapay zekanın demokratikleştirilmesi. Yapay zeka hep buradaydı, hep vardı. Yani algoritmalar belki biliyorsunuz 1950'lerden 60'lardan beri geliştirilen Bilimsel araştırmalar. Fakat elimizde veri ve bugün anonsu yapılan işletim, işleme gücü yeni yeni gelmeye başladı. Ve son 3-4 yılda fark ederseniz yapay zeka hayatımıza girdi. Artık kelime işleme programlarından, Word'lerden, Excel'lerden ChatGPT'lere gidiyoruz. Ve bunları kullanıp bir aşama ötesine götürmek bence Bahçeşehir'in önderliğinde olan akademik bir çalışma olarak karşımıza çıkacak. Intel Gaudi işlemcileri Nuri Bey'in de söylediği gibi makineye takabileceğiniz cihazlar değil. Bunlar bulutta duran binlerce bizim yapay zeka algoritmalarını çalıştırabileceğimiz şeyler. Bizim yapay zeka laboratuvarımızda da çok kuvvetli bir makinamız var. Bu makina 5 ayrı rack'ten oluşuyor. Belki üzerinde 30-36 tane server var. Ama şu anda bize verilenle karşılaştırılabilir durumda değil. Binlerce Gaudi prosesör şu anda bizim elimizin altında ve bunları kullanabilecek durumdayız. Artık CPU'lardan, GPU'lardan HPU'lara geçtik. Sadece bir proses değil, bütün ve dağıtık bir proses. Dünya çapında çalışan bir programı işleyebilecek durumdayız. Ve Türkiye'de şu anda hani çok iddialı konuşmayayım, tam araştırmasını yapmadım ama benim bildiğim başka bir yer yok bunu yapabilecek olan. Peki bunu nasıl hayata geçireceğiz? Bunu hayata geçirebilmek için biz AI ve Big Data Araştırma Merkezi'nde Intel pazartesilerini başlatacağız. Sandalyenin arkasında kalıyor ama daha sonra görebilirsiniz. 6 Mayıs'ta başlıyor ilk toplantımız ve bizim laboratuvarımızda olacak. Laboratuvardaki bu toplantıya katılmak istediğiniz zaman tabii ki anons ederiz sitede de bir mail gönderip sıraya girmeniz gerekecek. Çünkü kapasitemiz laboratuvardaki koltuklarla sınırlı. Buluttaki kapasitemizle değil, laboratuvardaki koltuklarımızla sınırlı. Bunun ötesinde de esas ulaştığımız şey bizim yapay zekayı elimizdeki büyük makinelerden masamızın üzerindeki veya evimizdeki laptoplara, hatta küçük tabletlere getirebiliyor olmamız. Bu bir sonraki aşama. Yani şu anda gerçekleştirdiğimiz yapay zekanın demokratikleşmesi ve herkesin elinde olması için kullanacağımız birçok şeyi getirecek bize.
Binlerce dediğim gibi Gaudi prosesör yaptığımız işbirliğinin sonucunda Bahçeşehir Üniversitesi öğrencileri ve akademisyenlerinin kullanımına hazır olarak çıkacak. Ve şu anda kendi PC'lerimizde çeşitli grafik kartlarında çalıştırdığımız algoritmaları bir anda çalıştırabiliyor hale geleceğiz. Burada söylemek istediğim bir şey daha var. Bir tanesi Bahçeşehir, Türkiye'deki herhalde dünkü YÖK kayıtlarına baktığım kadarıyla 5 tane yapay zeka mühendisliği olan okullardan bir tanesi. 6 biliyordum ama dünkü YÖK sayfasına baktım, onu söylüyorum. Hatta Hacettepe, Bahçeşehir, Adana Alparslan Türkeş, Ostim, TOBB.
Birinci.
Neyse. <laughs> Bilahare konuşabiliriz bunları. Ama sadece şu anda Bahçeşehir'in elinde böyle bir processing gücü var. Yani bu artık sınıf atlamak değil, bilemiyorum, yeni bir seviye yaratmak gibi görünüyor bana. Bunu da umuyorum çok iyi bir şekilde kullanabileceğiz ve çeşitli akademik başarılara, yazılara imza atacağız. Artı bu konferansın en önemli konularından biri olan yapay zekada güvenlik ve güvenilirlik konusunda da çok önemli adımlar atılacağını düşünüyorum. Ve teşekkür etmek istiyorum size, Intel'e, Bahçeşehir Üniversitesi'nin bütün
Ailesine.
ailesine ve iyi günler ve iyi konferanslar diliyorum. Teşekkürler.